Günaydın arkadaşlar. Bugünkü konumuz mekanik enerji konusu. Mekanik enerji, kinetik ve potansiyel enerjinin toplamına mekanik enerji diyoruz. Mekanik enerji E ile gösteriliyor. Tabii buna mekanik olduğunu göstermek için EM olarak da ifade edebiliriz. E kinetik artı E potansiyel enerji şeklinde. Mekanik enerji eğer bir yüzey üzerinde sürtünme yok ise mekanik enerji korunur. Eğer sürtünmeli yüzeyler üzerinde ise mekanik enerji sürtünmeden dolayı korunmaz. Bunun temel nedeni enerjinin bir miktar kısmının ısıya dönüşmesinden kaynaklanmaktadır. Peki bu kinetik enerji ve potansiyel enerji ne demek? Kısaca onlara bakalım. Kinetik enerji şuradan gösterecek olursak, cisimlerin hareketlerinden dolayı sahip oldukları enerjilerdir. Uçağın bir hareketi vardır. Dolayısıyla uçağın bir kinetik enerjisi vardır. Bu da yarış motorlarının da bir kinetik enerjisi vardır. Çünkü hızları vardır. Yine bir arabanın bir hızı olduğundan dolayı bunların bir kinetik enerjisi vardır diye düşünebiliriz. Peki bu kinetik enerji hızlarından dolayı sahip oldukları enerjiler ise bu enerjiler neye bağlıdır ona bakalım. İki tane arabamız var. Bu arabamızın kütleleri birbirine eşit. Kütlelerini M diye ifade edecek olursak, dikkat edecek olursanız hızı daha büyük olan yayı daha çok sıkıştırmıştır. Dolayısıyla kinetik enerji hıza bağlı bir durumdur diye düşünebiliriz. Bir ikincisi ise hızları aynı olan cisimleri karşılaştıracak olursak, kütlesi büyük olanın yayı daha çok sıkıştırdığını burada da görebiliriz. Dolayısıyla kütlesi büyük olan cisimlerin kinetik enerjisi daha büyüktür diye bir sonuca varabiliriz. Yani kısacası kinetik enerji hem kütleye hem de hıza bağlı olan bir değişkendir. Dolayısıyla kinetik enerji 1 bölü 2 mv kare gibi bir bağıntı yardımıyla hesaplanır diyeceğiz. Burada dikkat etmemiz gereken husus hızın karesi ile kinetik enerjinin değiştiğiydi. Kütlenin birimi kilogram, hızın birimi metre bölü saniye ise enerjinin birimi joule olur. Basit bir soruya bakalım. <clears throat> Sorumuz şu şekilde. Bir oyuncak arabanın hızı V iken kinetik enerjisi E kadardır. Yani bağıntımızı yazalım. E eşittir 1 bölü 2 m V kare. Peki ikinci durum için değişkenlere bakacak olursak kütlesi değişmediğini görebiliyorum. Fakat hızının iki katına çıktığını, yani 2V'nin karesi şeklinde olması gerektiğini görebiliyorum. Denklemi düzeltecek olursak 2'nin karesi 4'tür. Dolayısıyla buradan 1 bölü 2 m v kare çarpı 4 yazabiliriz. Yani dikkat edecek olursak arkadaşlar ilk durumdaki 1 bölü 2 m v kare E demişiz. İkinci durumda ise o zaman buna E diyecek olursak 4E'lik bir sonucu bulmuş oluruz ki Enerjinin 4 katına çıktığını burada gözlemleyebiliriz. Az önce ifade etmiştik arkadaşlar. Hızı 2 katına çıktığında enerjisi 2 katına çıkmıyor. Hızı 2 katına çıktığında enerjisi karesiyle yani 4 katına çıkması gerektiğini buradan da hızlı bir şekilde sonuca ulaşabiliriz. Çözümümüz var, geçiyorum bunu. Aynı ifadeyi söylemiştik arkadaşlar. Devam edelim. Bir sorumuz daha var arkadaşlar. Bu sorumuzu diyor ki şekildeki sürtünmesiz düzenekte kütleleri sırasıyla M2, M3, M olan X, Y cisimlerin serbest bırakıldığını söylüyor. Eğer serbest bırakılacak olsa ağır olan taraf ne yapacaktır? Hareket etmeye başlayacaktır. Ve sistemler birbirine bağlı olduğu için bunların hareket hızları birbirine eşit olacaktır. Yani hızları eşittir. Biz dedik ki kinetik enerji 1 bölü 2 m v kare bağıntısıyla hesaplanıyor. Eğer hızları eşitse o zaman kinetik enerjinin bağlı olduğu tek değişken kütlesi olacak. Yani kütlenin büyüklüğü bana kinetik enerjinin büyüklüğü hakkında bilgi verecektir. O zaman buradan Z'nin Y'den, Y'nin ise X'ten büyük olduğunu görebiliyorum. Yani cevabımız Z'nin Y'den, Y'nin de X'ten büyük olduğu D seçeneğidir diye işaretleyebiliriz bunu. Yine vermiş bize. Bir örnek sorumuz arkadaşlar. Bu sefer burada kütle ve hızı vermemiş bize. Kütle ve hızı vermediğinde yine bağıntımızı yazacağız. Bağıntımız 1 bölü 2 kinetik mv kareydi. Baktığımda arkadaşlar eğer soruda diyor ki kinetik enerjileri eşittir. Eğer kinetik enerjileri eşit ise o zaman kütle ve hızın çarpım halinde yani ters orantılı olması gerektiğini buradan çıkarım yapabilirim. Yani kütle ile hızın ters olduğu şıklara bakmamız gerekiyor ki kütlesi büyük iken hızı daha küçük olan X için bunu gösteriyoruz arkadaşlar. Bakın kütlesi büyükken hızı daha küçüktür. Dolayısıyla bu bizim çözümümüzü karşılıyor. Kütlesi küçük iken hızı daha büyük olan Y'dir. Yani bu bizim yanlış cevabımızdır. Üçüncüsü ise bakıyorum kütlesi eşit, hızları da eşit olması gerekiyor. Yani cevabımız 1 ve 3 olacaktır deyip sorumuzu tamamlıyoruz. Peki potansiyel enerji nedir? Kısaca ona bakalım arkadaşlar. Potansiyel enerji şu şekilde. Cisimlerin durumlarından dolayı sahip oldukları enerjilerdir. Bu durumdaki kastımız şudur arkadaşlar. Eğer durumdaki kastımız şu arkadaşlar. Eğer bir cisim kullanmaya hazır olan bir enerjiye sahip ise bu cismin bir potansiyel enerjisi vardır diyeceğiz. Kullanmaya hazır olan enerji. Mesela yayı sıkıştırdığımızda yay üzerinde bir enerji depolanır ki kullanmaya hazır olan bir enerjidir. Baraj kapaklarından şunun üzerinde gösterelim mesela. Baraj kapaklarını açtığımızda suyun hareketlenmesine neden olan suyun bir potansiyel enerjisidir. İkincisi, Oku çektiğimizde ya da oku gerdiğimizde arkadaşlar yine ok üzerinden, yay üzerinden daha doğrusu okun gitmesini sağlayan yine depolanmış olan bir enerjidir. Yüksekte bulunan bir cisim yine aşağı doğru düşme eğilimi gösteriyor. Dolayısıyla bir enerjiye sahiptir. Ağaçta sallanan bir kişi yine bir enerjiye sahiptir. Sapanı çektiğimizde yayı yine bir enerjiye sahiptir. Aşağı doğru kayan bir cisim ise ne olacaktır arkadaşlar? Onun aşağı doğru kaymasına sebep olan bir kullanıma hazır olan bir potansiyel enerjiye sahip olduğunun göstergesidir diyeceğiz. Peki bu potansiyel enerji neye bağlıdır? İki tane cisim düşünelim arkadaşlar. Cisimlerin kütleleri eşit olsun. Ya da cisimlerin yükseklikleri eşit olsun. Biri diğerinden kütlesi daha büyük olsun. X'in kütlesi daha büyük olduğundan dolayı iki cismi aynı anda serbest bıraktığımızda kütlesi büyük olan kumda daha fazla batacaktır. Bunun temel nedeni X'in potansiyel enerjisinin daha büyük olduğunu gösteriyor. Peki kütleleri eşit iken K'nın yüksekliğini daha yüksekten bırakacak olursam bu sefer K'nın daha çok batması gerektiğini görebiliyorum arkadaşlar. Dolayısıyla o zaman yüksekliği büyük olan cisimlerin de potansiyel enerjisi daha büyüktür diye bir sonuca ulaşabilirim. Başka bir deyişle arkadaşlar potansiyel enerji cismin yerden yüksekliği ve aynı zamanda cismin sahip olduğu kütlesi veya ağırlığıyla doğru orantılıdır diye düşünebiliriz. E eşittir MGH bağıntısıyla hesaplanır. Birimi, ağırlığın birimi Newton, yüksekliğin birimi metre. Dolayısıyla enerjinin birimi olan Newton çarpı metre yani Joule eşittir diyeceğiz. Bakın cisim yerden bir yüksekliğe sahip. Dolayısıyla bunun bir potansiyel enerjisi vardı. Yine paraşütçü yerden bir yüksekliğe sahip. Dolayısıyla bir potansiyel enerjisi vardı. Cisim yukarı doğru çıktığı için yükseklik artar, yani potansiyel enerjisi artar diyeceğiz. Cisim aşağı doğru indiği için yükseklik azalır, yani potansiyel enerjisi azalır diyeceğiz arkadaşlar. Sorumuza bakalım. Sorumuz şu şekilde. Diyor ki yukarıdaki verilen resimlerden hangilerinde cismin potansiyel enerjisi kesinlikle değişmektedir? Bakıyorum engel üzerinden atlayan başta yerdeyken ne yaptı? Yukarı doğru çıktı. Yani potansiyel enerjisi arttı. Bakıyorum avına doğru dalış yapan bir kartal aşağı doğru iniyor. Dolayısıyla yine bir potansiyel enerjisi azaldı. Yatay yolda koşan bir kişi kütlesi M kadar, yerden yüksekliği H kadar ve ileri doğru ilerledikçe yine kütlesi M, yerden yüksekliği yine H kadar olacaktır. Dolayısıyla kütle ve yükseklik değişmediğinden dolayı potansiyel enerjisi kesinlikle değişmez diyeceğiz. Cevabımız yalnız kesinlikle değişmektedir. Cevabımız 1 ve 2 olur burada. Şu.
Yine sorumuza baktığımızda arkadaşlar diyor ki KL düzeyinde bulunan şekildeki X ve cisimlerin yere göre potansiyel enerjileri birbirine eşittir. Eğer potansiyel enerjisi, biz dedik ki potansiyel enerji MGH bağıntısıyla hesaplanır. Yani kütle ve yükseklikle doğru orantılıdır dedik. Peki bakıyorum X'in yüksekliği daha fazla, Y'nin yüksekliği daha az. Potansiyel enerjileri eşit olabilmesi için o zaman X'in kütlesinin daha az, Y'nin kütlesinin daha fazla olması gerektiğini düşünüp buraya H, eğer buraya 2H diyecek olursam bakın denklemde X için yazalım. Kütlesi M çarpı G çarpı 2H iken Y için yazacak olursak 2M çarpı G çarpı 2H. Yani bu iki eşitlik birbirine eşittir. Ki soruda da zaten bize bunu veriyordu. Buna göre yargılarımıza bakalım. X'in kütlesi Y'ninkinden küçüktür. Evet, doğru bir sonuca ulaştık. Y cismi K düzeyine çıkarılırsa potansiyel enerjisi daha büyük. Başta eşitti arkadaşlar. Dolayısıyla ben Y'yi K düzeyine çıkaracak olsam yani yukarı doğru çıkartmış olurum ki bu da potansiyel enerjisini artıracaktır. Yani Y'nin potansiyeli X'ten daha büyük olur ifadesi benim için doğru bir ifade. X cismi L düzeyine indirilirse, bakıyorum başta yine enerjileri eşitti. X'i aşağı doğru indirdiğimde potansiyel enerjisi azalacağından dolayı Y'den daha küçük olur. Fakat soruda diyor ki Y'den daha büyük olur. Bu yargı yanlış bir yargıdır. Cevabımız 1 ve 2 olur. Sorumuza bakalım arkadaşlar. Dikdörtgenler prizma şekilde 35 K cismi yere göre potansiyel enerjisi cismin bir konumdayken E kadar olduğunu söylüyor. Bakalım kütlesi orta noktadan itibaren gösterecek olursak M kadar, yerden yüksekliği H kadar. Yani buna M, G, H bağıntısı yerine yazdığımda M, G, H kadar olduğunu ifade ediyor. İkinci durumda ise bakıyorum yine kütlesi M kadar fakat yerden yüksekliğinin H bölü 2 olduğunu görebiliyorum. Yani bunun potansiyel enerjisi de M, G, H bölü 2. Bakın arkadaşlar, yüksekliğin yarıya inmesi potansiyel enerjiyi yarıya indiriyor ki bu da potansiyel enerjisinin azaldığını gösteriyor diyeceğiz. Yani cevabımız burada E bölü 2 kadar azalır ifadesi benim için doğru bir cevaptır. Son sorumuza bakalım arkadaşlar. Yine cisim vermiş bize, ip üzerindeki gerilmeleri vermiş. Gerilmelerin kütleyle doğru orantılı olması gerektiğini düşünüyorum ve buna M kadar bir kütleye sahip olduğunu düşünecek olursam T'ye karşı M ise 2T'ye karşı 2M, 3T'ye karşı 3M. Peki potansiyel enerjileri arasındaki ilişki nedir diyor. Potansiyeli biz MGH olduğunu biliyorduk. Yerine yazacak olursak bunları K için 3MG 2H, L için 2MG H kadar ve M için M, G, H. Burası 6 MGH, burası 2 MGH, burası da MGH. Sonuç itibariyle arkadaşlar aradığımız cevap K, L ve M olacaktır. Mekanik enerji konusu bu kadardı. Herkese hayırlı günler diliyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.